Merhaba arkadaşlar. Burada bir müzedeyiz. Burada ölmüş ve dondurulmuş hayvanlar var. Şöyle. Ölmüş. Bunlar önce ölmüş, ondan sonra dondurulup sergileniyor.
Baba.
Evet. Şurada geyik.
Amca ben yaklaştıymış.
Kurt. Ondan sonra burada bitkiler var.
Var. Dili kocaman. Baba, onlar ne?
Burada bir sürü bir sürü bitkiler var arkadaşlar.
Kokale.
İşte ormandan alınan bitkiler burada sergileniyor. Burada bir ayıcık var. Ayıcık var burada. Bu gerçek bu arada, ölmüş, dondurulmuş. Her an canlanabilir. Biz kaçalım en iyisi. İşte arka plandan canlanıp gelen bir geyik. Burada da kurnazların kurnazı tilki var. Tilki, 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 ilki. Evet, burada kelebekler var herhalde. Evet. Buraları ben de görmemiştim.
Gidelim mi?
Evet, şöyle.
O ayıcık.
Evet, şöyle.
Evet, ayıcık o. O ayıcık değil. Yanında masa var. Ben onun yanında da kaçarım.
Evet, burada bir şeyler yazıyormuş. Kaldırmışlar. Yeniden tilki, geyik ve ayıcık ayımız var. Burada bitkiler.
Evet, biliyorum herkes o.
Burada taş koymuşlar nedense.
Şey yapmıyor biliyor musun?
Burada kurt. Burada şurada bir tane sincap var arkadaşlar.
Yeşil hayvan var.
Şurada geyik, şurada güvercinler, şurada da kuşlar var arkadaşlar.
Heykel var.
Şurayı göstermemiştim.
Heykel var.
Şurada kuşlar var.
Heykel. Heykel var.
İşte bay bay.